Havva annemiz de Adem Aleyhisselam'a bak cennet-u ala'nın bütün nimetleri emrinizde ama şu ağacın meyvesinden yemeyin dedi. Kıymetli kardeşlerim, bir gün Adem Aleyhisselam'ın orada olmadığı bir anda Havva annemize geldi iblis, şeytan. Dedi ki Havva, sana bir sır söyleyeceğim. Bak şu ağacın meyvesinden yerseniz dünyada şey, cennette ebedi kalacaksınız. Ama bu ağacın meyvesinden yemezseniz Allah-u Teala sizi buradan çıkaracak dedi. Havva annemizin gafleti, İblis şeytanın kardeşlerim hilesiyle bu arada Havva annemize Adem Aleyhisselam yanına geldiğinde dedi ki ya Adem, sana bir sır söyleyeceğim dedi. Bak bana öyle dedi. Ne, ne sır dedim? Şu ağacın meyvesinden yemezsek Allah-u Teala bizi buradan çıkaracakmış. Ama yersek ebedi kalacakmış. Ama Rabbim buna yerseniz dedi, buna yemeyeceksiniz dedi Allah-u Teala. Yerseniz buradan çıkarsınız. Tam Rabbim dedi. Ondan yediler. Allah-u Teala ya Adem, Havva ne yaptınız? Ne yaptık ya Rabbi? Demedim mi bundan yemeyin diye? O zaman Havva annemiz hani Adem Aleyhisselam o şey yaptı ya, dediler ki biz burada yalan söyleyeceğini bilmiyorduk. Hatta Cenab-ı Allah ya Rabbi biz burada yalan söyleyeceğini bilmiyorduk. İblis şeytan kandırdı Havva annem, gaflet kandırmış, bundan yedik. Allah-u Teala bak pazarlamış şöyleydi. Buran, bundan yemeseydiniz ebedi kalacaktınız. Artık cennete yaşayacaktınız. Fakat bu benim emrime efendim gafletle de olsa bir iblisin iğvasına olsam yediniz. Seni ve hanımını dünyaya gönderiyorum dedi Allah-u Teala. Dünyaya gönderiyorum. Sizi aldatan şeytanı, iblisi de kovuyorum. Lanetli şeytan derler ya. Allah kovuyorum onu dedi kardeşlerim. Adem Aleyhisselam'ı Cenab-ı Allah Hindistan Serendip adalarına. Buradan mı yaşamış dedi dedim arkadaşım benim. Adem Aleyhisselam Cennet-u Ala'dan Hindistan Serendip adalarına indirdi Rabbim. Havva annemizi de Cidde'ye, buraya seksen yüz kilometre Mekke'ye, oraya indirdi. Şimdi bir rivayette üç yüz sene ağladılar. üç yüz sene. Diye bir rivayette yüz sene, kardeşlerim yüz sene ağladılar. Kimse yok, ins yok, cin yok kardeşlerim. Adem Aleyhisselam'ı o Hindistan, Hindistan Serendip adalarından nasıl geçti, ne yaptı Allah alem. Hiçbir tefsirde geçmiyor. Allah onu biliyor. Şimdi oradan çıktı Hindistan tarafından geliyor bu tarafa doğru. Havva annemiz de ayak yalın baş açık dediği gibi kardeşlerim bu Cidde'den o da yola düştü böyle.
Müzdelife'ye gelince, içinden geçer biraz sonra. Müzdelife'ye gelince Havva annemiz orada, orada şeytan aleyhillana geldi. Havva dedi, nereye gidiyorsun? Kim var? Adem'imi arıyorum dedi Havva annemiz. Adem'imi arıyorum. Havva ben buraları iyi bilirim. Burada Adem yok. Sen geri dön dedi. Orada bir gece yattı Havva annemiz. Onun için diğer mezhepler, Hanefi mezhebi hariç, diğer mezhepler mutlaka Arafat'ta, Arafat'ta gelin orada bir gece yatarlar. Diğer mezhepler. Ama biz direktmen geliyoruz. Muhterem kardeşlerim, Havva annemiz bu melun zaten biz cehennemden çıkmamıza mani şey yaptı, çıkmamızı şey yap, yani sebep oldu. Bunun dediği yapmaya devam etti. Geliyor böyle. Adem Aleyhisselam da Hindistan Serendip adalarından bu taraflardan kardeşlerim, şu gördüğünüz bura Cebeli Rahme. Burada buluştular. Şu tepede bak, o bir şey var ya sütun. Ha, orada buluştular. Nasıl sarıldılar birbirine Adem nasıl ağlıyorlar böyle? Nasıl ağlıyorlar kardeşlerim? O zaman Adem Aleyhisselam dedi ki Havva, biz bir hata ettik. Rabbimizin yapma dediğini yaptık bir defa, bizi aldattılar. O bizim Rabbimiz dedi. Ben dua edeyim sen de amin de dedi kardeşlerim. Kıble yani Kabe bu tarafta şu anda. Şöyle bu tarafta. Adem Aleyhisselam açtı ellerini. Havva annemiz ellerini açtı. Ve Adem Aleyhisselam'ın duası. Ya Rabbi, beni ve hanımımı iblis aldattı ve dünyaya geldik. Ama bu, biz bunu bilerek yapmadık ya Rabbi. Biz yalan söyleyeceğim bilmiyorduk cenneti alada. Bak duaya bakınız. Ya Rabbi, Muhammed hürmetine beni ve hanımımı affeyle Allah'ım dedi kardeşlerim. Adem Aleyhisselam böyle. Beni ve hanımım Havva'yı Muhammed hürmetine affeyle Allah'ım. Cenab-ı Allah, e Adem, Muhammed kim dedi ya? Muhammed. Bir sen varsın bir hanımın var. Muhammed kim? Ya Rabbi, cennet-u alada bulunduğum sürece nereye baksam her tarafta La ilahe illallah Muhammedu Resulullah yazılı. Bel, belli ki bu ismin sahibi senin katında çok değerli biridir. Onun hürmetine beni affeyle, hanım affeyle Allah'ım dedi gene Adem Aleyhisselam. Allah-u Teala ya Adem, o Muhammed senin sulbünden gelecek ve en son peygamber olarak gelecek genç bir evladındır. Seni ve hanımını o Muhammed hürmetine affettim dedi Allah-u Teala. Allah'ım bizi de ya Rabbi Adem Aleyhisselam Havva annem dediği gibi bizi de Allah'ım affeyle ya Rabbi. Habibin hürmetine affeyle. Adem Aleyhisselam hürmetine affeyle. Ya Rab, aciz, aciz günahkar kulların geldiler buraya ya Rabbi. Allah'ım bizi buradan kirli çıkartma ya Rabbi. Affeyle bizleri ya Rabbi. Bizi bağışla ya Rabbi. Habibin yolundan ayırma ya Rabbi. Muhammed Mustafa'nın yolundan ayırma ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'den ayırma ya Rabbi. Kardeşlerim, Allah'ın Resulü hemen kapat şey yapıyorum şu zamanlar yüz yirmi bin ashabıyla veda haccı, veda haccı yüz yirmi bin ashabıyla aha bu, bu vadide burada veda haccında vakfa duası yaptı. Devesi Kusva adına devenin üzerinde Allah Habib Peygamber Efendimiz burada vakfa duası yaptı. Biz de onun sünnetini işledik kardeşlerim burada. Kardeşim dedi ki inşallah burada yapalım duayı dedi. Niye? Çünkü Efendimiz burada yapmıştı. Allah'ım bizi sevgili Habibin yolundan, Kur'an'ın yolundan ayırma Allah'ım. Ya Rabbi hac zamanında, Arefe günde buraya gelip burada dua etmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi geçmişten ruhlar için, geleceğimizin güzel olması için. Ya Rabbi Allah'ım şu, şu anda dünyadaki ehli küfür bir araya geldiler. Kur'an'ı yok etmek istiyorlar. Dini yok etmek istiyorlar. Allah'ım ümmeti Muhammed'e Müslümanlar birlik beraberlik ver ya Rabbi. Kur'an'ın yolundan, Habibin yolundan ayırma bizleri ya Rab. Ya Rabbel Alemin, İslam düşmanı, Kur'an düşmanı, hain Yahudilerin ve kötülerin şerrinden bizleri koru Allah'ım. Ya Rabbi devletimizi baki eyle. Şanlı bayrağımızı dalgalandırtma ya Rabbel Alemin. Ya Rab, İslam'a, Kur'an'a uzanan elleri kahreyle ya Rabbi. Bir ümmeti Muhammed'e birlik beraberlik ver ya Rabbi. Ya Rab, dünya topraklarında buyurun aşkına. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerekten dünyadaki küfür hainleri böyle zelil etmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Kur'an'ın gölgesinde, Habibin gölgesinde insanlık alemine medeniyet ver ya Rabbi. Kur'an'ın muhabbetin ver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizi bu anda bir araya getirdin. Allah'ım cennet-i alada bizleri böyle bir araya gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, dinimizin Kur'an'ın yolundan son nefesimizde de imanla giderekten cennet-i alada da böyle beraber gelmek nasip eyle ya Rabbi. Tüm şehitlerimizin geçmişler ruhları için, umremizin kabulü için, ziyaretimizin kabulü için, Allah rızası için tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Saat kaç kardeş?